Adım Çınar Rasim. Ramazan Savaş İlkokulu iki B sınıfı öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Etkinlik projesinden.
Ve
Ve Okursam Büyürüm projesinde çok mutluyum. İyi ki de bu okula gelmişim. Çok kitap okumaya başladım. Annemle ablam sayesinde öğretmenim senin, sizin sayenizde de bu etkinlik projesiyle ve Okursam Büyürüm projesine katıldığım için çok mutluyum, çok mutluyum.
evet, bu proje, e, bu projelerde neler öğrendin? Bu proje sana neler kattı?
Bayağı bilgi öğrendim orada. Başka çok kitap okumaya başladım.
Evet, derslerinde daha başarılı oldun mu?
Evet, sonra da şey düzgün cümle kurmaya başladım.
Hı hı, faydası oldu. Çok faydasını gördük. Birlikte de çalıştığımız için
Ve başka bir dillerde konuşmaya başladım.
evet, başka dillere de merak saldı Çınar Rasim bu ara. Evet, e, hoşuna da gidiyor. Başardıkça daha da e, hoşuna gidiyor. O yüzden daha çok okumak, daha çok başarılı olmak, e, bu projeler sayesinde daha çok bilgi almak bu projeler sayesinde e, başladı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Yeni projelerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Öpüyoruz.